Teramis'in göz kremi var. Bu da deri kremi. Tabii bu ilaçlar çok önemli. Özellikle ilaçları uygulayan kişilerin sağlığı çok önemli. Belirli bir yaşın üzerindeki insanların ilaçlara müdahale etmemesi gerekiyor. Çünkü yanlış uygulama yapabilir, doz aşımı olabilir ya da uygulama sonrasında dikkat edilmezse hayvan sağlığı riske girebilir. Benim başıma bile geldi. Dış parazit sonrası zehirlenme oldu kedimde ne yazık ki. O sebeple çok dikkat etmek lazım sonuçta. İyilik yapayım derken bir de hayvanın canını acıtıp vebal almamak lazım. Küçük bir yerde yaşayınca böyle cenaze, sela çok fazla oluyor. Şimdi kedimiz yaralanmış. Elbette en iyisi veterinere götürmek, uygulama yapılmasını sağlamak. Ama şu anda böyle bir imkanım yok. Araç yok çünkü. Tamam, o dursun annem orada. Heh. Bak hemen attın ya. Hemen attın, hemen. Atma ki iyileşsin ayağın, tamam. Hayır. Bak hemen patiyi sallayacak. O kadar ilaç boşa gitti ya. Tüh. Şimdi yabani olduğu için dikkat etmem lazım. Oğlum karışma. Karışma, biraz erisin. Biraz erisin ya. Vallahi ayağından çok halı yedi kremi. Ama şu ayağın üzerine gelen azıcık krem bile fayda sağlayacaktır. Aslında biraz alıştı bana. Aferin oğlum. Ama yine çekiniyorum çünkü yemek yerken saldırganlaşabilir. Doğada çünkü her zaman böyle ciğer falan bulamıyorlar. Bu yaşlı bir kedi. Tam kremi yeme. Tamam. Sakın atma onu. Hayır. Gel al al. Mama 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 gel. Mama gel. Al. Al. Hı. Müdahale yaptığımı anladı, hemen kaçıyor.